Çünkü son zamanların en hırslı mücadelelerini izliyoruz.
Aferin babacığım, aferin.
dört, Cemalcan üç, Cemalcan iki, Yasin burada ancak düşüremedi.
Aferin Cemo, atamıyor Cemo, gel.
Yasin üç, Cemalcan iki.
Tamam gel hızlı biraz.
Hadi hadi. Aferin sana. Berkan bir daha atamaz dersen var ya. Senin cevabını nerede vereceğim biliyor musun? Tam bu pistte. Az sonra. Arda.
Abi sakin ol, yok da ama yani o kadar hareketi var. O ova ava avu avu. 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 O yüzden sen rahatsız oluyorsun söylemiyorum. Yoksa Allah'ından korkmayın.
Dün dün ya sana hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Ama bu at yapmayın diyor. O ova ava avu avu. O ova ava avu avu. O ova ava avu avu. O ova ava avu avu.
Atamaz o, atamaz o.
iki, Yasin burada ancak.
Aferin Cemo, atamıyor Cemo, gel.
Oğlum bu terbiyesizlik, tamam mı?
Az sonra. Az sonra.
Cümle Terbiyesizlik ya.
Şikayet ettiğin için ben
Az sonra.
O ova ava avu avu.
İkisi de ağlıyor, zırlıyor. Nisa ile ikisi ağlıyor, zırlıyor. Biz kötü oluyoruz burada.
Allah
Evet, Allah Allah. İkisi. E, söylüyoruz kardeşim benim, biz kötü oluyoruz burada. Oyun kaybediyor, ağlıyor, biz kötü oluyoruz.
Kötü insansınız zaten abi.
Biz itiraz ediyoruz, biz kötü oluyoruz.
Kötüsün zaten.
Ya, Böyle, böyle, böyle ağlama.
Anla bunu abi. Anla.
Zırlama zırlama olmasın.
Nasıl insanlar?
Kadar net ve rahat bir şekilde kırmayın. Anlıyorum birikimleriniz var karşılıklı ancak bu iş birazcık daha ileri gitmeye başladı.
Atışlarda yapılan saygısızlık.
İki, Yasin burada ancak.
Aferin Cemo, atamıyor Cemo, gel.
O ova ava avu avu.
Ukala diyorsunuz, terbiyesiz diyorsunuz. Az sonra.
O ova ava avu avu.
Saygısız diyorsunuz, ondan sonra biz mi olduk?
Deriz, ukalasın, terbiyesizsin.
Yasin.
Az sonra.
Lütfen tırmandırma lütfen.
Sahte jeneratör.